Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle e, avometre inceleyeceğiz. Öncelikle avometremizin açılımı amper volt ohm'dur. E, ilk önce şu şekilde kameramızı yaklaştıralım. E, iki yüz yirmi A C inceleyeceğiz. Biz bununla şehir şebekesini ölçebiliriz. Şu şekilde yine bir prizimiz var. Şöyle birini bir ucuna, birini bir ucuna e, değdirdiğimiz zaman evet iki yüz yirmi e, şehir şebekesinin voltunu ölçmüş olduk. Şimdi ise e, direnci ölçeceğiz. Şöyle dirence geçiş yapıyorum. Evet arkadaşlar, elimizde bir adet direnç var. E, kahverengi kahverengi kırmızı, bu elektronikte e, bir K'lık bir direnç olduğu anlamına gelir. Şu şekilde breadboard'umuza direncimizi koyalım. Evet, şimdi birini bir ucuna, birini bir ucuna. Evet, gördüğünüz gibi bir K. E, bu da başarılı. Şimdi arkadaşlar e, kısa devreyi göstereceğim sizlere. Şu şekilde bir yana kaydırıyorum. Evet, bir adet jumper kablomuz var. Şöyle birini bir ucuna tutuyorum. Birini bir ucuna tutuyorum. Bakın ötmeye başlıyor. Kablomuzda kopukluk olmadığı için e, akım geçiyor. Kısa devre olduğunu gösteriyor bizlere. Video bu kadar, bu kadardı. Teşekkür ederim.